Arkadaşlar merhaba. Pckod'dan Şahin ben. Bugünkü müşterimizin aracı yeni C dört e, Feel Bold. E, Feel'in bir üstü paketi. E, Feel'den eksik yanları, fazla yanları, park sensörü var bu arabada. Ama geri görüş kamerası yoktu. E, müşterimiz bu eksiklik için bize ulaştı. Bugün geri görüş kamerasının aktifini yaptık. Montajını yaptık daha doğrusu. üç dört saat sürdü. Şimdi görsel olaraktan size göstermek istiyorum. Orijinal olaraktan her şey çalışıyor. Direksiyon duyarlı çizgileri geldi. Ee, şimdi park edelim. Vites kısmı biraz değişik. Vitesi gösterir misin? Yani bu vites alışmak biraz zaman alıyor. Tepe görüşe geçmesini bekliyorum. Algılayacak mı acaba? Tamam. Görüldüğü gibi tepe görüşü de geçiyor. Çünkü arabada orijinal park sensörü olduğu için tepe görüş e, kamerasını aktif edince otomatik geliyor. Müşterimize hayırlı olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Esen kalın.